Selamlar. Dün Reddit üzerinde Larian tarafından bir soru cevap etkinliği düzenlendi. Eğer merak ediyorsanız detaylarına açıklama alanından erişebilirsiniz. Linki oraya koydum. Pek çok konu hakkında sorular soruldu. Ben elimden geldiğince bütün soruların üzerinden geçtim ve en çok ilgimi çekenleri toparladım. Açıkçası en çok ilgimi de yeni Divinity oyunu çekiyor. Bu yüzden soruların büyük bir kısmı Divinity ile alakalı. Eğer tanışmadıysak ben Aylin, tanıştığımıza memnun oldum. Kanalımda yoğunlukla RPG temelli oyunlar oynuyorum. Pek çok izleyici Baldur's Gate 3'ü iyi oynadığım yönünde fikir birliğine sahip ama siz de bakmak isterseniz kanalıma göz atabilirsiniz. Yeniden görüşmek isterseniz abone olabilirsiniz. Videoyu beğenirseniz de bir like'ınıza talip olduğumu gönül rahatlığıyla burada belirtmek isterim. Hadi hemen sorulara geçelim. İlk soru kullanılacak oyun motoruyla alakalı. Divinity, Divinity Engine 5 üzerinde mi yoksa tamamen sıfırlanmış bir motor üzerinde mi çalışılacak diye sorulmuş. Özetle 5. sürüm oyun motorunu kullanacaklarını söylüyorlar. Oyunun görsel kalitesini önemli ölçüde geliştirdiklerini beyan ediyorlar. Divinity eğer 2'yi oynadıysanız biraz böyle görselliği sizin de gözünüze takılmış olabilir. Bunun için de elimizden geleni yapıyoruz demişler özetle. Sonraki soru. Bu soru benim çok ilgimi çekti. Çünkü Divinity'nin görünümünü şekillendiren ya da şekillendirecek ilham aldıkları sanatçılar var mı? Resimler var mı diye sorulmuş. Burada yanıt olarak da özellikle Hollandalı eski usta diye adlandırılan ressamlardan bahsedilmiş. Bir de soruda Salvatore Rosa'dan bahsedilmiş ki ben kendisini tanımıyordum. Şimdi ekranda gördüğünüz resimler Salvatore Rosa tarafından yapılmış eserler. Bu da bize biraz aslında Divinity'nin nasıl bir görselliğe sahip olacağı ile ilgili de biraz bilgi veriyor. Hollanda'nın altın dönemi diye adlandırılan bildiğim kadarıyla, çünkü sanat tarihçisi değilim. Özellikle Rembrandt gibi ressamlardan da inşallah ismini doğru söyledim. Divinity'nin görselliğinin neye benzeyeceği ile alakalı aslında biraz bilgi de elde edebiliyoruz böylece. Siz de eğer hangi ressamlardan bahsediliyor biraz daha detay görmek istiyorum derseniz açıklama alanında Hollandalı Master diye adlandırılan ressamlarla ilgili de bir link bırakıyorum. Borislav Slavov'un yeni Divinity oyunu için müziklerde çalışıp çalışmayacağı sorulmuş ve çok güzel bir yanıt benim. <laughs> Ben çok seviyorum çünkü Borislav Slavov'u. Hatta 2025'te en çok dinlediğim albüm kendisinin Divinity 2 için yaptığı müziklerdi. Gerçekten harika bir müzisyen kendisi. Yine kendisinin yeni oyun için çalışacağını anlıyoruz bu sorunun yanıtından. Yeni Divinity oyununun Divinity Original Sin 2 evreniyle ilişkisiyle alakalı bir soru sorulmuş. Bu bana enteresan geldi bu yanıt. Çünkü eğer izlediyseniz bir tane Divinity fragmanı bize neler anlattığı videomuz var kanalda. Orada bizim bazı tahminlerimiz olmuştu yeni hikayeyle ilgili ama burada verilen yanıt tamamen ayrı bir hikaye olacak. Evet, Divinity evreninde geçecek ama standalone, özellikle standalone story burada tanımlaması kullanılmış. Kendi başına bir hikaye olacak bu diye anlıyoruz. Baldur's Gate 3, Divinity Original Sin 2'de yapmak isteyip de yapamadığınız, Divinity'de yapmak istediğiniz ne var diye sorulmuş. <laughs> Yanıt çok iyi bu arada. Daha önce asla yakamadığımız şeyleri yakmanın yollarını bulduk. Yine de Yangınları söndürmek için size bir şeyler vereceğiz. Endişelenmeyin denilmiş. Harika. Divinity orijinal oyunlardan, yani Divine Divinity, Beyond Divinity gibi belirli fikirler, oyun mekaniği, konseptlerini alacak mı? Original Sin başlığını neden şimdi bıraktınız diye sorulmuş. Daha önce hiç Divinity olmamıştı ve şimdi her zaman istediğimiz oyunu nihayet yapabileceğimize göre bunu yapmanın zamanı geldiğini düşündük. Dünyayı büyük ölçüde geliştirme ve genişletme ve seriyi yeni bir yön belirleme fırsatını değerlendiriyoruz denilmiş. Biraz aslında sorulara verilen yanıtlar motivasyon yüklü, kurumsal dille konuşmamız gerekirse motivasyon yüklü, çok geleceğe dair mesaj vermeyen ama kurumsal dille ilgili biraz böyle hafif çözümleme yaparsanız size fikir verebilecek yanıtlar. Çok bir şey söylemiyor. Bazı vaatlerde bulunuyor ama genel olarak bence konseptle alakalı ve yapılacak işlerle ilgili de biraz bize vaat de veriyor. Buradan benim anladığım biraz aslında elde ettikleri gelir ve imkanlarla daha önce yapmak istedikleri şeyi yapacak fırsatların olması. Bunun da kendilerini Divinity 2'de artık ne kısıtlıyorduysa daha önce onu değiştirmek için bir fırsat olarak değerlendirdikleri yönünde. Bakınız ben de konuştum ama hiçbir şey anlatmadım size. Evet, devam edelim. Ha, bu çok iyi. Ben her soruya bu çok iyi diyeceğim ha. Oyunu oynayana kadar tamamen anlamsız gelecek küçük bir spoiler verebilir misiniz diye sorulmuş. Timsah yanıtı verilmiş burada. Çok merak ediyorum ben bu oyunda neler olacak ya. Divinity'de kertenkeleler çekici, elfler yamyam ve tuhaf, cüceler ise denizci bir halk. Orkları standart fantastik klişelerden farklılaştırmak için biraz özel bir dokunuş katmayı planlıyor musunuz? Oyunda hangi türlerin olduğunu söylemeden hepsinin kendine özgün bir özelliği var denilmiş. Herhalde orklara da bir şey yapacaklar ama burada söylemiyorlar diye anlıyorum ben. Oyun Divinity Original Sin 2 izometrik kamerasının aksine daha çok üçüncü şahıs bakış açısıyla oynanabilecek mi? Kamera Baldur's Gate 3'teki ile çok benzer şekilde çalışacak. Yani yukarıdan aşağıya ve üçüncü şahıs kamerasının bir hibriti. Umuyorum gene birisi Native Kamera Tweak modunu yapar. Bu mod harika bir mod. Başka hangi modlar harika merak ediyorsanız açıklama alanında yer alan önerdiğim modlar videosunu izleyebilirsiniz. Ama işi çok sulandırmadan şunu söyleyeyim. Aslında zaten bazı modlarla bu sorulan sorudaki işlev gerçekleştirilebiliyor. O yüzden açıkçası ben şunu harcayacakları vakti hikayeye, oyun mekaniklerine harcamalarını tercih ederim. Zaten kamera görünümünü bir şekilde hallediyorlar modcular. Ellerine sağlık şimdiden. Divinity'nin önceki oyunlardaki gibi yoldaşlarına benzer bir yaklaşım olacak mı? Benim için en büyük artılardan biri Baldur's Gate 3'teki yoldaşlar için farklı hikaye örgüleri ve tabii ki romantik ilişkilerdi diye soru sorulmuş. Oyunun çok önemli bir parçası onlar ve bazılarını şimdiden çok seviyorum. Onlar için büyük hedeflerimiz var ve anlatı tasarımıyla onların ve kendi hayatlarımızı şimdiden karmaşıklaştırıyoruz. Writing Director zaten yazar, yani tabii ki bize kelime festivali yaşatacak. Ama özetle Divinity'de de tabii ki yoldaşlar olacak, romantizm olacak, aşk olacak, nefret olacak. Ben bunları anlıyorum bu soruya verilen yanıttan. Daha fazla oyuncu özgürlüğü ve daha güçlü sonuçlar sunacak bir sonraki Divinity oyunundan bahsetmişsiniz. Bu felsefe kötü veya ahlaki açıdan daha karanlık oyun tarzlarına nasıl uygulanıyor? Önceki oyunlarda kötü seçimler vardı ancak bazen daha kahramanca yollara kıyasla daha az desteklenmiş veya daha az merkezi hissettiriyorlardı. Kahramanca yollar genellikle varsayılan deneyim gibiydi. Bununla birlikte Baldur's Gate 3'teki kötü sonları, özellikle de Dark Urge yani kara dürtü yolunu gerçekten çok sevdim. Bu sefer bencil, acımasız veya kötücül seçimlere yönelen oyuncular için daha fazla anlatı derinliği, tepkisellik veya benzersiz yollar bekleyebilir miyiz? Duyuru fragmanını izlediyseniz Divinity dünyasının ne kadar karanlık olduğu hakkında bir fikriniz vardır. Evet var. Oyunculara o karanlıkta bir ışık olma fırsatı vermek istiyoruz. Ne kadar güzel bir tanımlama. Bir ilham kaynağı, bir kahraman, bir şampiyon. Tabii ki Writing Director yazacak böyle bir cümleyi. Çok güzel tanımlamış. Ayrıca dünyayı bulduklarından daha kötü bir halde bırakmalarına da izin vereceğiz. Wow. Oyuncu özgürlüğünü olabildiğince ileriye taşıyoruz. Şimdi bu şu ana kadar benim anladıklarım. Bir, yoldaşlarımız var elbette ki. Bu yoldaşlarla romance yaşayabiliyoruz. Harika. Timsah var. Ne olacak konusunda bir fikrimiz yok. Yine hikayenin gidişatını biz tabii ki yani RPG'dir efendim. Biz tayin ediyoruz. Karanlık sonlar, aydınlık sonlar, kahraman olma fırsatı, kötü, şeytani birisi olma fırsatı gibi şeyleri oyun bize sunacak. Ben daha ne beklerim bir RPG'den? Karakter tasarımı olması da sadece hakikaten RPG olsun isterim. Baldur's Gate 3'e benzer tam karakter özelleştirmesi olacak mı? Daha da iyisini planlıyoruz. Daha fazla renk, daha fazla seçenek, daha fazla kontrol denmiş. Baldur's Gate 3'te günü bitirip kampa gidip yoldaşlarımla etkileşim kurma özelliğini gerçekten çok sevmiştim. Sadece büyü yuvalarını doldurmak için değil demiş. Divinity'de benzer bir şey olacak mı? Yoldaşlarınızla ilişkilerinizi kurmanız için size bir alan tanıyacağız. Burada çok fazla detaya girmeyeceğim. Ve evet, hiçbir büyü hanesini yeniden doldurmanız gerekmeyecek. Çünkü Divinity 2 diyeyim ben. Divinity Original Sins 2 demek çok yoruyor beni. Divinity 2'de büyü hanesi doldurmak diye bir şey yok. Belirli bir zaman var. İşte 5 tur bekle tekrar bu büyüyü kullanmak için gibi bir sınırlama var. Bence çok güzeldi o. İnşallah devam eder. Devam edecek diye anlıyorum buradan da. Sven dedi ki diyor, sıradaki oyunumuz. Sven yani bu Larian'ın patronu zaten kendisine yanıt vermiş. Sven demişti ki siz sıradaki oyununuz Baldur's Gate 3'ten biraz daha küçük olacak. Fikrinizi mi değiştirdiniz yoksa başka küçük projelerde çalışıyor musunuz diye sorulmuş. Sven de demiş ki canım benim ya, bayılıyorum bu adama. O zamanlar başka bir D&D oyunu yapmayı düşünüyorduk ama o iş artık bitti. Ben çok Olduğunu düşünüyorum açıkçası. Larian'la neydi? Wizard of West Coast muydu? West Coast bir şey bir şey ve Hasbro. Bunların arasında ben mailleşmeler üzerinden geçen çok gerginlikler olduğunu, gereksiz toplantıların falan olduğunu düşünüyorum. Kurumsal hayatta çalışanlar ne demek istediğimi çok iyi bilir. O yüzden de bu sıradaki D&D oyun işinden vazgeçtiler bence. Hevesleri kaçtı. Allah'ınızdan bulun dediler. Toplantıyı terk etti bence Larian genel olarak. Oyun çıktığında bir co-op olacak mı diye sorulmuş. Oyun çıktığında co-op olacak denilmiş. Bu benim için kafi bir yanıt. Oyunun Switch 2'ye çıkış olasılığı nedir? Divinity 2 orada harikaydı. Baldur's Gate 3'ü de umuyorum Switch 2'de oynamayı. Ne diyorsunuz denilmiş. Divinity 2'yi Switch 2 için yeni yayınladık. Platformu çok seviyoruz. Bir sonraki Divinity oyunu için Switch 2'yi kesinlikle düşüneceğiz. Yani release'de yok. Düşünecekler. Belki bir yıl 2 yıl sonra gelir, bilemedim. Oyunu ne zaman görebiliriz diye özellikle soruyor birisi. Hani ilk olarak ne zaman görebiliriz? Svenciğim demiş ki şu anda tam üretim modundayız ama hala çok işimiz var. Yani kesin bir zaman yok. PC Gamer röportajında yeni oyunun yeni bir kural setine sahip olacağından bahsetmiştiniz. Bununla geçmiş Divinity Original Sin oyunlarındaki aksiyon puanına dayalı savaş sisteminden farklı yeni bir savaş sistemi mi yaratıyorsunuz? Büyülerin kendisinden ziyade mekanikler açısından. Sanırım bu D&D kural setine göre daha yaratıcı olmanıza ve tam kontrole sahip olmanıza olanak tanıyacak. Divinity 1 ve Divinity 2 için orijinal fikirlerimizi gözden geçirdik. Pratikte nasıl işlediklerine tekrar baktık. BG3 Early Access, erken erişim ve yayın sonrası yolculuğumuzdan bazı ilhamlar aldık. Rekabetçi kalmak adına ne yapmamız gerektiğini görmek için yıldız haritalarına danıştık ve yeni bir aksiyon ekonomisi ve karakter gelişim sistemi geliştirdik. Divinity 2'yi ilk kez deneyen BG3 oyuncularından gelen geri bildirimler, ben yani. Eminim beni dinliyorsun Larian. İki dünyanın çarpışmasını görmek açısından bizim için özellikle ilginç oldu. Hem BG3 hayranlarının hem de DOS 2 hayranlarının yeni sistemi sezgisel ancak kapsamlı bulmasını umuyoruz. Vallahi ikisi hangisini yaparsanız yapın ben oynayacağım. WASD hareket modu Baldur's Gate 3 için en çok indirilen ve sevilen modlardan biriydi. Yeni Divinity oyunu out of the box, yani oynadığımız anda orijinal versiyonunda yerleşik bir klavye hareket kontrolleri WASD gibi bir şey içerecek mi? Hayır denmiş direkt. Hayır. Divinity, Divinity Original Sins 1 ve 2'deki zırh büyü sistemine sadık kalınacak mı? Bilmeyenler için Divinity oyunlarını oynamadıysanız şöyle bir yapı var. Bir düşmanla herhangi biriyle karşılaştığınızda zırh sınıfı saldırı zarınızın başarılı olup olmayacağını etkilemekten ziyade öncelikle zırhı varsa zırhını eritmeye yönelik oluyor yaptığınız hasarlar. Ekranda şimdi bir görsel görüyorsunuz, daha net anlaşılır. Örneğin bu karakterin bir ayrı fiziksel zırhı var, büyü zırhı var. Sizin yaptığınız atağın örneğin fiziksel zırhı yoksa düşman karakterin fiziksel saldırı olması gerekiyor ki zaten fiziksel zırhı olmadığı için direkt gerçek canından gitmeye başlasın o kişinin. Hasar vermeye başlayın. Verilen yanıt da Divinity Divinity Original Sins 2'deki büyü zırhı sistemini korumayacak, olmayacakmış. İyi. Karakterlerinizi zarardan korumanın yolları olacak ancak eğlenceli yeteneklerinizi düşmanlara karşı kullanmadan önce beklemeniz gerekmeyecek. Birinci seviye yeteneklerle tek başınıza bossları sersemletmek için daha çok çalışmanız gereken bir sistem üzerine hala çalışıyoruz. Ancak bu hasara bağlı olmayacak. Anlayan yazsın yorumlara. Baldur's Gate 3'ün senaryosuna yönelik eleştirilerden biri parti üyelerinin birbirleriyle diğer RPG'lerdeki gibi yakın bir ilişkiye sahip olmaması veya birbirleriyle o kadar çok konuşmamasıydı. Divinity'yi yaratırken bunu dikkate alıyor musunuz? Evet, amaç parti üyeleri arasında daha fazla etkileşim olması ve bu etkileşimlerin her zaman sadece konuşmaktan ibaret olmamasıdır. Lazer'le Shadowheart arasındaki kavga belki o kastediliyor olabilir. Karlach ve Will arasındaki mevzu gibi bir şeyler kastediliyor olabilir. Göreceğiz. Divinity 3'ün, Divinity 3 değil, Divinity. Divinity 3'ün şimdiye kadarki en büyük oyununuz olacağını söylediğinizde burada neyi hedefliyoruz? Baldur's Gate 3'ün hikayesini tamamlamak oldukça uzun zaman aldı. Bunun iki katını mı hedefliyorsunuz yoksa? Teşekkürler <laughs> denmiş. Sven'cim demiş ki daha fazla özgürlük, daha fazla sonuç. Ne kadar büyük olacağını henüz kendimiz de bilmiyoruz. Hala geliştiriyoruz demiş. Durmamış bir yanıt daha vermiş. Divinity, Baldur's Gate 3 ve Divinity Original Sins 2'den öğrendiğimiz her şeyi alıyor ve oradan gelişiyor. Baldur's Gate 3'e gelince bence asıl önemli olan daha fazla özgürlük ve video oyunları için yapılmış bir kural sistemi. Ayrıca daha yüksek üretim değerleri olacak. Ah ve tanışılacak gerçekten harika yeni arkadaşlar demiş. Bunları çok darlamışlar bence Baldur's Gate 3'ü yaparken. Ben öyle düşünüyorum. Daha fazla hep bahsettikleri şey daha fazla özgürlük. Kim bilir aynı konu hakkındaki mail kaç kere gitti geldi. O mail zincirlerinde kaç milyon tane mail olmuştur ve 4 yıl önceki mail tekrar hatırlatılıp bu konuda biz ne yaptık diye sorular sorulmuştur. Divinity'de modsuz büyük doğal yaratıklar da elde edilebilecek mi? <laughs> Sanat yönetmeni demiş ki elimden geleni yapacağım, tamam mı? Ve hizmetiniz için teşekkürler mod yazarı Maybe Adam denmiş. Maybe Adam kim? Ne yapmış Maybe Adam? Ah! <laughs> Dünyanın en iyi modu. <laughs> Son 3-4 run'ımda vazgeçilmez kullandığım mod. Arkadaşlar hep şey diyor chat'e gelip abla ayıp olmuyor mu? <laughs> Bu oyunla ilgili oyuncuları böyle heyecanlandıracak herhangi bir şey söyleyebilir misiniz denilmiş. Sven'cim demiş ki çok şey var ama anlatmak yerine göstermeyi tercih ediyoruz. Bununla birlikte kertenkele romantizminin popüler olacağını zannediyoruz demiş. Yaklaşan Divinity oyununa hangi halk masalları ve efsaneler ilham olacak? Şahsen fragman hikayesini Andrea Maioni'nin efsanesine, yani dünyanın tüm kötülüklerinin doğuşuna benzettim. Belirli bir şeyden bahsetmeyeceğim, üzgünüm çünkü bahsetmek için çok fazla kitap var ama Sven'in masasında okültizmle ilgili o kadar çok kitap var ki bazen onun aslında bir necromancer olduğunu düşünüyorum. Necromancy Divinity 2'de de önemli bir mevzuydu. Öyle hatırlıyorum. Oyun için hala birilerini işe alıyor musunuz seslendirme için ve oyunculuk için denilmiş. Oyuncularla çalışmaya başladık ancak oyuncu seçimi henüz tamamlanmadı. Tahmin edebileceğiniz gibi bu büyüklükte bir oyun için doğru yeteneği bulmak büyük bir çaba gerektiriyor ve biz de yapım süresinin uzun bir süresi boyunca yeni seslendirmeler yapmaya ve eklemeye devam ediyoruz. Neden, bir tanıdığınız mı var denmiş. Seslendirmelerin ben çok iyi olacağına eminim. Divinity 2'de de çok iyiydi. BG3 bir D&D oyunu olduğu için daha iyi hikaye ve dünya etkileşimlerinin çoğunluğu zar atışlarında ve kontrollerde başarılı olmaya dayanıyordu. Yani checks'ten bahsediyor. Bu da karakter gelişimini ve istatistiklerin iyileştirilmesini teşvik ediyordu. Bunun dezavantajı ise oyuncuları save load alışkanlığını teşvik etmesiydi. Disco Elysium'da olduğu gibi bu diyalog savaş dışı kontrollerde başarısız olmayı anlatısal olarak daha ilginç hale getirmeyi ve oyuncuları kötü rastgeleliği kabul etmeyi teşvik etmeyi planlıyor musunuz? Cevap olarak da demişler ki amacımız kesinlikle başarısızlığı daha ilginç hale getirmek. Oyunda şimdiden en heyecan verici ve kapsamlı sonucun başarısızlıktan kaynaklandığı birkaç durum var. Ben çok bayılıyorum böyle durumlara. Ancak ne kadar başarılı olacağımıza siz karar vereceksiniz. İnşallah çok başarılı olursunuz ya. Bu oyunun çok iyi olmasını istiyorum. İnşallah çok iyi olur. Divinity fragmanı uzun zamandır gördüğüm en zekice ve etkileyici şeylerden biriydi. Gerçekten neydi ya, çok iyiydi. Larian'da fragman hazırlamanın amacı nedir? Genel olarak oyun olmayan, dışarıda yaptığımız her şey insanlara iyi vakit geçirmeleri, onları güldürmeleri için tasarlanmıştır. Bazı sektör eleştirilerinde Larian için bir kural, diğer herkes için başka bir kural var denildiğini gördüm. Ve bu çok garip bir bakış açısı. Genel olarak hayatta, hatta iş hayatında bile eğer gerçekten yaptığınız şeye inanıyorsanız bu enerji bulaşıcıdır. Güzel laflar. Ve insanlar onu desteklemek isterler. Çok doğru. Like atın, abone olun. Bunun ötesinde daha fazlası da var. Ama bu her zaman inanacağım temel bir gerçektir. Öncelikle insanları güldürmek istiyoruz. Michael, sana katılıyorum. Michael'cığım diyeceğim sana bu dakika itibariyle. Yani Larian için bir kural, diğer herkes için başka bir kural vardır. O kadar kıskanç bir cümle ki nazarlı gözleriniz şey olsun. Nazar değsin gözlerinize, nazar değsin bunu diyenlere. Oynanabilir ırklar ve sınıflar nelerdir? Henüz bu konuda konuşmaya hazır değiliz ancak fragmanı tekrar izlerseniz ırklar hakkında bazı ipuçları edinebilirsiniz. Baldur's Gate 3'ü çok sevdim ve Divinity Original Sins 1 ve 2'yi oynamayı planlıyordum. Ama sonra Wikipedia'da Divinity evreninde daha fazla oyun olduğunu gördüm. Yeni oyunda bu eski oyunlardan hikaye unsurları var mı? Divinity'nin yazım direktörü demiş ki Larian geliştiricisi olmadan önce bir Larian hayranıydım ve her Divinity oyununu bir hayran ve bazen de bir eleştirmen olarak oynadım. Her iki Original Sins oyununu da seviyorum ve eğer onları seviyorsanız ve kataloğa daha derinlemesine dalmak istiyorsanız tamamen farklı bir şey için Dragon Commander'ı tavsiye ederim. Bende var galiba, bir bakayım ben. Yeni oyun önceki Divinity oyunlarının hiçbirinin devamı değil, tamamen bağımsız. Bakınız, bu standalone game bilgisi bize başka bir şeyde de verildi. Cevapta da verildi.
Ancak aynı evrende ve süreklilikte geçiyor. Yani devamı değil ama bazı benzerlikler bulacağız. Bu nedenle önceki oyunları oynadıysanız tanıdık şeyler bulacaksınız. Yani Divinity 2'de mesela vardı. Divinity 1'den karakterler vardı. Ben bilmiyordum tabii onu, Divinity 1'i oynamadım çünkü ama chat'teki arkadaşlar bana demişti. Abla bu Divinity 1'de şu şu şöyle bir karakterdi, şunu şunu yaptı falan diye. Ancak belirli bir zamanı ve yeri anlamak için tüm tarihi yapmış olmanız gerekmediği gibi Divinity'ye hiçbir ön bilgiye sahip olmadan da gelebilirsiniz. Hey. Divinity erken erişimde olacak mı? Yaptığınız ikinci oyun hakkında herhangi bir ipucu var mı? İki oyun üzerinde çalışıyoruz demişlerdi galiba. Svenciğim öyle demişti bir röportajda diye hatırlıyorum. Oyuncularımızdan paha biçilmez bilgiler aldığımız için kesinlikle başka bir erken erişim yapmayı tercih ederiz. İstiyorum erken erişimi. Sanat yönetimi açısından Divinity Original Sins ile devamlılık mı hedefliyorsunuz? Görsel kimliği Baldur's Gate 3 ile daha uyumlu hale getirmek için yeniden mi düşünüyorsunuz? Yoksa tamamen yeni bir şey mi hedefliyorsunuz? Savaş oynayışı açısından önceki Divinity Original Sins oyunlarına benzerlikler bekleyebilir miyiz? Yoksa tamamen yeni bir yaklaşım mı benimsiyorsunuz? Sanat yönetimi ile ilgili olarak Divinity yeni bir hikaye ve önceki oyunlardaki karakterlerde bazı devamlılıklar olacak. Yayınladığımız duyuru fragmanı aklımızdakilerin iyi bir görsel ipucu ancak tam açıklama için beklemeniz gerekiyor. Uf, ne kadar bekleyeceğiz. Denilmiş ki, sorulmuş ki Divinity Baldur's Gate 3 gibi daha sinematik mi olacak yoksa Original Sins 2 gibi yukarıdan aşağıya metin tabanlı mı olacak? İnanılmaz yetenekli bir sinematik sanatçı ve animatör ekibimiz var. Onları en iyi yaptıkları işi yapmaktan alıkoyamazdım. Yani bir sürü sinematik olacak gene. Yani böyle bir beklenti oluşturuyor bende. Bunu böyle bir firmanın buna izin vermeyeceğini düşünüyorum eğer öyle bir şey yoksa. Bu aslında bir soru değil, daha çok bir rica. Lütfen, lütfen mümkün olduğunca çok karakterle romantik ilişki kurmayı sağlayın. Travma sonrası stres bozukluğu yaşayan Rafael hayranı birinden <laughs> Love is Love denmiş. Geçen yıldan beri yeni bir hayranınızım ve şimdiye kadarki oyunlarınızı çok beğendim. Özellikle Divinity 2 ve BG3'teki gibi oyunlarınızdaki romantizmi çok sevdim. Bu yüzden sorum şu. Romantizm sahnelerine daha fazla şey eklemeyi mi düşünüyorsunuz yoksa BG3'teki seviyede mi tutacaksınız? Kesinlikle daha önce yaptıklarımızdan ilerlemek istiyoruz. Neden işe yaradığını ve insanların neleri sevdiğini öğrendik. Tüm bunları Divinity için uygulamayı planlıyoruz. Belki bu sefer kutup ayıları da olabilir mi? Divinity'nin Steam Deck'te oynanabilir olmasını planlıyor musunuz diye sorulmuş. Hepimiz Steam Deck'i seviyoruz. BG3 platformda en çok oynanan oyunlardan biri olduğu için tekrar platformda yayınlamak için elimizden gelenin en iyisini yapacağız denmiş. Yani oyun çıktığında böyle bir özellik olmayacak. Sonradan sağlanacak diye bir anlıyorum. Yoksa for release derlerdi. Mod desteği olacak mı diye sorulmuş. Evet, modlama araçlarını sağlayacak ancak bunun ilk yayınlamada olup olmayacağına henüz karar vermedik diyor. Bence patchlerle gelir.
Bir de BG3 ile ilgili birkaç soru var. Bir de genel gördüğüm şeyler var. Onları sizinle paylaşmak istiyorum. Baldur's Gate 3 Switch 2 için olabilir mi? Bu mümkün mü? Çok isterdik ama bizim vereceğimiz bir karar değil denmiş. Çünkü BG3 ile ilgili artık biz uğraşmıyoruz demişlerdi. Şeyler hariç, bug fix vesaire onlar hariç. Baldur's Gate 3'te yapamadığınız, Divinity'de yapmak istediğiniz şeyler var mı diye sorulmuş. BG3'te ihtiyacımız olan tüm özgürlüğe sahiptik. Ancak oyun masaüstü oyunlar için tasarlanmış bir sistem olan 5E'ye dayanıyordu. Yani D&D mekaniği galiba. Ondan bahsediyor, kural setinden bahsediyor. Video oyunları için değil. Sınırlamaların çoğu bundan kaynaklanıyordu. Ay ne çileler çekmişlerdir ha bunlar oyunu yaparken. Baldur's Gate 3'te geliştirilen herhangi bir moda bakıp ya biz bunu yapmalıydık dediğiniz oldu mu diye sorulmuş. Arayüz modifikasyonlarının hepsini not alıyoruz elbette. Arayüz ekibi açık dünya D&D macerasının karmaşıklığını video oyun formatına taşımak için çok çalıştı. Ancak aklımızda daha fazla iyileştirme vardı ve bunları yayınlarımıza sığdıramadık. Neyse ki arayüzü modlanabilir hale getirmeyi başardık ki bence harika bu. Arayüz modları çok iyi BG3'te. Oyuncu görünümüyle ilgili tüm modları çok seviyorum. Kıyafetleri, saç stillerini ve benzerlerini birleştirme konusunda çok yaratıcı fikirler var. Karakter ekibimiz her zaman bunları inceliyor ve topluluğumuzun isteklerini dikkate alıyoruz. BG3 ile ilgili bir şey gelmez ama ben Divinity'de biraz daha geniş karakter oluşturma ekranı bekliyorum. Divinity'ye uyguladığınız BG3'ten öğrendiğiniz önemli dersler nelerdir diye sormuşlar. Öğrenilecek çok şey var ve tek bir yazıyı hepsini kapsamaya yetmez. Bu yüzden birkaçını şöyle sıralayabiliriz. Hızlı karar alma ve yineleme için kısa ve doğrudan iletişim şarttır. E-mailler. Bak ben proje ilerlerken e-mailler. Herhangi bir süreçte aracıları kullanmaktan kaçının. Acaba bu ne bileyim arada şey miydi? Hasbro vardı da Wizard of West Coast mu neydi işte? Hala ismine bakmadım bu videoyu kaydederken. Hangisi aracıydı acaba? Ya Hasbro'ya bir şey soruluyordu ya Wizard of West Coast'a bir şey sorulmak isteniyordu ve aracı bilgiyi doğru olarak söylemiyordu. Sorulan soruyu iletmiyordu. Bence bu buradaki mevzu. Ve özellik üzerinde birlikte çalışan kişileri mümkün olduğunca birbirine yakınlaştırmaya çalışın. BG3 bu kadar büyük bir başarı yakaladığı halde neden sonraki yamalarda Will'i daha fazla geliştirmediniz de diğer yoldaşların hikaye çizgisini ve kişiliğini değiştirdiniz? Kıdemli yazarımız demiş ki Kevin, keşke Will daha fazla içeriğe ve daha tatmin edici bir hikaye örgüsüne sahip olsaydı. Biz de aynı fikirdeyiz Kevin'cim. Muhtemelen bildiğiniz gibi Will'in erken erişimindeki, ben yoktum, erişimindeki ekibi almayla ve ilk görevleriyle bağlantı kuramamıştık. Bu yüzden diğer yoldaş hikayelerinin çoğu oldukça sağlam olduğu bir noktadan yeniden başladık. Geliştirme sürecinde birçok karar idealden daha geç alındı ve Will'in yoğun bir şekilde dahil etmeyi planladığım Baldur's Gate yakınlarındaki önemli bir durum Kızıl Savaş Koleji kesildi. Vay, öyle bir Red War College diye bir şey varmış hikayede. Bu da tekrar başa dönmek anlamına geliyordu. Sonunda onu Duke Ravengard'a bağladık ve hikayesinin bu unsuruna tam zamanında çalışmaya başladık. Tam o sırada beklenmedik bir şekilde hastalandım. Bir süre ofisi geçmiş olsun. Bir süre ofisten uzak kaldım ve epilog yayınlandıktan sonra da tekrar uzak kaldım. Ansur ilinin fikri Sven'e aitti. Bağımsız bir zindan için kaynaklarımız vardı. Bu yüzden Will'i Wrinway'e bağlamak için çalışmaya başladık. Ancak bundan bizinden patrondan fazlasını çıkaramadım. Durumlar yerine oturduktan sonra iş bitti. Onları yazmaya başlamam gerekiyordu. Sonuç olarak Will'in içeriği istediğimden daha az oldu. Aslında o iki ayrı hikayeye bölünmüş durumda. Mizora hikayesi ve Ravengard hikayesi. Sonradan bakınca bu bir hata olmuş olabilir. Ne kadar güzel eleştiriyorlar kendilerini ya. Helal olsun valla. Ayrıca ona daha güçlü bir son verebilmeyi de isterdim. Başladığı gibi sınırların kılıcı olarak anlamlı bir fark olmadan bitmesi beni hep rahatsız etti. Tüm bunlara rağmen kılıcı seviyorum ve onun samimiyetinden, iyi niyetinden ve hevesli kahramanlığından gerçekten gurur duyuyorum. Onunla daha fazla kaliteli zaman geçirmenize olanak sağlayamadığım için gerçekten üzgünüm. Ya tamam, Will'e bundan sonra arkadaşlar laf etmeyelim biz. Bizim chatte genel olarak şöyle bir varsayım vardır. Bir kur bilgisi. Bir warg dişi büyüktür Will diye. Bunu geri çekelim biz ya. Yazık bak, adam uğraşmışlar aslında yazmak için. Son olarak da birkaç tane genel soru var. Benim ilgimi çekti. Onlara yer vermek istedim bu videoyu bitirirken. Her oyununuzda hikaye yazımını ve anlatıcılığı biraz daha ilerletiyorsunuz. Önceki çalışmalarınızda karşılaştığımızda özellikle iyileştirmek istediğiniz anlatım açısından konular nelerdir diye sorulmuş. Yoldaş ilişkileri. Birincisi yoldaşlar arasında daha fazla etkileşim sağlamak. Sadece daha fazla ve daha iyi şakalaşma değil. Oyuncularla olduğu gibi birbirleriyle daha derin ilişkiler geliştirmesini sağlamak. Bu çok enteresan olur bu arada. Eğer şunu kastediyorlarsa. Birlikte yola çıkan ve dövüşlere katılan, bazı olaylara tanık olan yoldaşlar arasında da ilişkiler olsa ve onların arasında da ayrıca romantizm gelişse mesela. Böyle bir şey aklıma geliyor benim bundan. Belki çok hayalperest ama keşke öyle bir şey olsa. İkincisi oyuncular arasında arkadaşlığı ve romantizmi daha öncelikli bir şekilde arttırmak. Böylece ilişki kurmak doğal hissettirsin. İnşallah. Soru cevapta yapay zeka ile ilgili çok soru var. Bu yapay zeka mevzusu bana yani çok böyle gereksiz bir tartışma gibi geliyor açıkçası. Siz okumak istiyorsanız size sorulardan bir tanesi. Bu da Svenciğimin verdiği yanıt. Merak ediyorsanız açıklama alanındaki linkten Reddit'e siz de bakabilirsiniz. Ve son sorumuz bu videoyu bitirmeden önce sorulmuş, denilmiş ki gerçek hayatta aşkı nasıl bulabilirim? Cevap ise Michael'cığımdan gelmiş. İlk adım aynaya bakmak ve kendini sevmeyi öğrenmektir. Bu mesajı da tüm trollere ve yayıncıları, video çekenleri, hayatında herhangi birisini bulilemeye çalışanlara özellikle atfediyorum. Buraya kadar geldiyseniz like'ınıza artık ben bir talip olmayı kendime hak görüyorum. Sonraki videolarda, canlı yayınlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.